Kahve tutkunlarının vazgeçilmezi Balıkesir'in kalbinde yer alan Kahve Deryası, sıcak atmosferi, zengin kahve menüsü ve lezzetli tatlılarıyla öne çıkan bir buluşma noktası. Modern ve samimi dekorasyonuyla hem arkadaş buluşmaları hem de sakin bir kitap okuma saati için ideal bir mekan sunuyor.
Neden gitmelisiniz? Zengin kahve seçenekleri: Türk kahvesinden üçüncü nesil demleme yöntemlerine kadar geniş bir kahve yelpazesi sunuyor. Lezzetli tatlı ve atıştırmalıklar: Cheesecake, brownie gibi taze ürünler kahvenize eşlik ediyor. Rahat atmosfer: Sessiz bir çalışma ortamı veya keyifli bir sohbet için konforlu oturma alanları mevcut.
Instagramlık sunumlar hem göze hem damağa hitap eden sunumları sosyal medyada paylaşmak isteyeceğimiz türden. Kahve Deryası, kaliteli kahve arayanlar ve huzurlu bir mola vermek isteyenler için Balıkesir'de mutlaka uğranması gereken bir adres. Konumu ise Balıkesir Büyükşehir Belediyesi karşısında Migros üstünde bulunmaktadır.